Dacia Dokker iki bin on yedi model aracımıza hız sabitleyici taktık. Evet, Metin Bey'in. Şu an aracımızın içindeyiz. Evet, kolumuz. Şöyle. Bir daha çevirir misin abi aşağı yukarı? Bir daha çevir abi. Evet, limit, cruise. Devam et. Cruise al abi sana zahmet. Evet, devam edelim. Evet, Dacia Dokker iki bin on yedi değil mi abi? Evet arkadaşlar, şu an test sürüşündeyiz. Gördüğünüz gibi ekranda görüyoruz. Bir artı yapalım. Tamam, ayağımızı geride. Evet, bir daha basalım. Ayağın gazını çeker misin Metin Bey?
Basmıyor.
Tamam abi, bas abi, artı yap abi. Evet, evet, gaza bastık. Bir frene basalım. Tamam, bırakalım freni. Tekrardan resme basalım. Evet, gördüğünüz gibi kaldığı yerden devam ediyor. Debriyaja basalım. Evet, bırakalım, yavaşlasın. Bir daha resme basalım. Evet. Sistemde devreden çıkalım. Limit alalım. Limite geçirelim. Evet, şimdi bir artı yapalım. Şu an kaçtayız? elli olsun. Tamam, basın gaza şu an. Evet, aracımız elliyi geçmeyecek. İstediği kadar. Evet, şimdi elliye gelelim. Şimdi ekran yanıp yanıp sönmesi lazım. Basalım elliye kadar. Evet, şu an gördüğünüz gibi. Basın sonuna kadar Metin Bey.
Basılı basılı.
Basın, evet.
Geçmiyor.
Evet, biraz uğraştık ama Metin Bey'e hayırlı olsun. Evet Metin Bey, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Eline sağlık usta, işin gücün rast gitsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, Dacia Dokker iki bin on yedi aracımıza hız sabitleyicimiz hayırlı olsun.